Viskon kumaş kullanarak tunik kesimi yapıyorum. Bunun için kumaşı ikiye katladım. Kumaş kat kısmına kalıbında arka kısmını yerleştirdim. Bu şekilde ayarladıktan sonra başlangıç kısmını, yani arka orta kısmını iğneliyorum. Aşağıya doğru hafif açılım veriyorum. Bu şekilde açıp düzelttikten sonra bu kısmı da iğneliyorum. Buradaki mesafe aşağı yukarı üç santim. Yine yan tarafından da koltuk altından aşağıya doğru hafif bir açılım. Bu kavisi kapatmak için kullanacağım. Onun için bu şekilde kalıbı iğneledikten sonra omuz tepe kısmından aşağıya doğru tuniğin olması gereken boyu işaretliyorum. Ben kumaşın altında kalan bütün kısmı veriyorum. O da doksan sekiz buçuk gibi bir ölçü oluyor. Orayı da işaretleyelim. Yan tarafı da çiziyorum. Yine dediğim gibi buradaki kavis kısmını iptal ediyorum ve bolluk olarak aşağıya doğru hafif açılmasını sağlıyorum. Yan tarafını da bu şekilde çizdikten Tuniğin kolunu da kestikten sonra kesim işlemlerini tamamladım. Şimdi ön bedenin ön kısmına yarım pat çalışmayı düşünüyorum. Bunun için önce bir kalıp hazırlıyorum. Düz bir çizgi çiziyorum. Tam orta kısma uygulamak istediğim patın genişliği iki santim. Bu iki santimi çizdiğim düz çizginin sağına ve soluna çiziyorum. Birer santim olarak. Çalışacağım patın boy kısmını da yirmi santim olarak işaretliyorum. Bu iki çizginin arası yirmi santim ve bu dediğim gibi birer santimlik mesafe patın genişliği olacak. Şimdi dört santimlik mesafe, yani burada pata uygulamak istediğim genişliğin tam iki katını yine çizdiğim çizgilerin sağına ve soluna işaretliyorum. Alt çizgimi onlara da taşıyorum. Son olarak iki uç kısma dikiş payını bir santim olarak giriyorum. Biraz karışık gibi görünebilir ama aslında çok daha kolay bir pat çalışması bu. Bakın dört santim, dört santim, bir santim ve bir santim, toplamda iki santim. Buralarda birer santimlik dikiş paylarımız. yirmi santim pat uzunluğumuz. Alta biraz daha fazlalık bırakıyorum. Şimdi bu dört santim olarak belirlediğim noktalara tela ütülüyorum. Kumaş üzerinde tabii ki. Bunun etrafından kesiyorum ve bu ölçülere sahip kumaş hazırlıyorum.
Pat için hazırladığım kumaşı dört santimlik olan kapama mesafelerini tela ütüleyerek hazırladım. İkiye katladım, ütüledim. Tam orta kısmını işaretlemiş oldum. Yine ön bedenin de tam orta kısmını ikiye katlayıp ütüleyerek orta kısmını işaretledim. Şimdi bu orta kısımların üst üste gelmesini sağlıyorum. Telayı yerleştirirken de e, buradaki ölçüleri tamamen oraya aktarabilmek için kenar kısımlarını bir santim bu şekilde çizgiler çizdim ve dört santim olarak kesip hazırladığım telayı ütüleyince bir, dört ve toplamda iki santim de buraya olmak üzere verdiğim ölçüleri ön pat kısmına taşımış olarak pat kısmına alt çizgiyi işaretliyorum. Onun için de yirmi santimlik ölçü demiştim. yirmi santimi işaretliyorum. Bu çizgi yukarıdan başlayınca dikişin nereye kadar olması gerektiğini belirliyor. Onun için önemli. Bu şekilde işaretimi aldıktan sonra ütü ile yaptığım çizgileri üst üste getiriyorum. Yani hem bedenin orta kısmını hem de patın orta kısmını üst üste getirip iğneliyorum. Evet, bu şekilde iğneledikten sonra önce bu kısımdan tam bu çizdiğim mavi çizgiye kadar, daha sonra da bu kısımdan yine mavi çizgiye kadar düz dikiş yapıyorum. Patın iki santim olan mesafesinden diktim ve şimdi üst taraftan patın tam orta çizgisinden kumaşı ikiye kesiyorum. Önce pat kısmını kestim. Şimdi uç kısımlarını ayırdım. Aynı şekilde açıyorum. Bu sefer bedendeki orta dikişi, orta dikişi değil de orta kat işaretinden kesmeye başlıyorum. Son kısma yaklaşınca uç kısımlarına doğru üçgen oluşturacak şekilde kesiyorum. Böyle elimle açacak olursam bu şekilde bir görüntü elde ediyorum. Ayrıca patın e, ters yüzünü kumaşa dikiyorum. Kumaşın da ters yüzüne dikiyorum. İkisinin de ters yüzü yukarıya doğru bakıyor şu an. Çevirince düz yüzünde ikisinin de düz yüzü olacak. Çeviriyorum. Üçgeni aşağı alıp pat kısımları yukarıya alıyorum.
Evet. Önce yine ütüye gidiyorum ve bu dikişleri ütüleyerek düzeltiyorum. Patların bir tanesini uç kısmını alta yerleştiriyorum. Diğerini üste bırakıyorum. Sonra bu şekilde düzeltiyorum. İçte kalan bu üçgen parçayı pat parçasının fazla olan kısmına sabitliyorum. Bu şekilde dikiyorum. Patın alt kısmını düz bir şekilde diktikten sonra üste bıraktığım parçanın uç kısmına fazlalıklarını kestim ve üçgen bir şekilde katlayarak ütüyle düzelttim. Bu şekilde düzelttikten sonra diğer patın üstüne yerleştiriyorum ve üçgenin uç kısmı tam bedenin orta kısmına denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. Bu kısmından önce böyle açıyorum tabii ki. Bu kısmından başlayarak dikiyorum. Daha sonra uç kısmını dikiyorum ve patı üst üste koyup diğer pata kadar, patın başlangıç noktasına kadar dikip dikişi karşı tarafa taşıyorum. Evet, patın bu kısmını diktim. Uçlarını dik, dikip diğer patın üzerine koyup yan kısmını da birleştirdim ve bu şekilde tamamladım. Artık omuz kısımlarını birleştirip ön ve arka bedeni dikiyorum. Bu şekilde yüzü yüzüne bakacak şekilde koydum, düzelttim ve dikiyorum. Dikişlerini tamamladım. Yakası için biye hazırladım. dört santim ene sahip ve kumaşın verevinden kestim. Başladığım kısmını katlayarak uç kısmını temizledim. Bu şekilde ikiye katladıktan sonra yakaya uyguluyorum. Bedenin ön yüzüne iğneliyorum. Bu şekilde hepsini iğneledikten sonra dikiyorum. Biyeyi iğnelediğim ve gösterdiğim şekilde diktim. Şimdi çeviriyorum.
Bu kısmından baskı dikişi yaparak tamamlıyorum. Bir kısmını da diktikten sonra kol takmaya geldi sıra. Kolun da bu şekilde yine yan dikişini kapatmadan önce takıyorum. Orta işaretini almıştım. Burası ön yüzü. Yine bedenin de ön yüzü. Ters yüzünü çeviriyorum. Yani yüzü yüzüne bakacak şekilde ve kol orta çizgisini omuz çizgisinin dikişinin tam üstüne getiriyorum ve iğneliyorum. Yine kol ön çizgisini ön bedene doğru düzeltiyorum ve iğneliyorum. Kolun arka tarafını da arka bedene doğru iğneliyorum. Bu şekilde dikiyorum. Aynı şekilde diğer kolu da birleştiriyorum. Kol dikişini tamamladım. Şimdi yine ters yüzünü çevirerek yan dikişlerini yapıyorum. Dikişlerin üst üste gelmesine dikkat ediyorum. Bu şekilde düzelttikten sonra dikiyorum. Kol ucundan başlayarak yan dikişi tamamladım. Etek uç kısmını overlock dikişiyle temizledikten sonra ince bir şekilde katlayarak diktim. Kol uç kısmı için kolu birazcık kısa kesmiştim. Kol ucuna böyle bir çalışma yapmak istiyorum. Bunun için iki parça kumaş kestim. Bu kumaşların önce alt kısmını dikerek birleştiriyorum. İki parçayı uç kenarından dikerek birleştirdim. Bunun ölçüsünü de vereyim. otuz üç santime on sekiz santim ölçüleri var. Bu şekilde diktikten sonra açtım. Önce düz bir şekilde ütüledim. Daha sonra katlayarak ütüledim. Şimdi bu şekilde. Şimdi bu şekilde katlıyorum ve yine dikişler üst üste gelecek şekilde iğneliyorum. Dikiyorum. Diktim. Yine ütüledim ve çeviriyorum. Tekrar dikiş yerlerini ütüledim. Bunu bu şekilde hazırladıktan sonra bir kenara alıyorum. Şimdi üstüne takacağım şu bantı yapmak için on dokuz buçuk santime sekiz santim bir kumaş hazırlıyorum. Şimdi bu kumaşı da yan tarafını dikerek birleştiriyorum. Yan kısmını birleştirdiğim kumaşı çatal iğne yardımıyla çeviriyorum. Dikiş kısmını ortaya alarak ütüledim, hazırladım. Şimdi hazırladığım kol ucundaki parçanın yine dikişler şu şekilde üst üste gelsin ve iğne takıyorum oraya. Diğer ucundan, içinden diğer ucunu da çıkartıyorum ve iğneyi çıkartıp üçünü iğneliyorum şu an. Bu şekilde hazırladıktan sonra kolun üst kısmına bu dikişi denk getirerek tıpkı ribana diker gibi aslında bu hazırladığım parçayı oraya yerleştiriyorum. Tabi bu esnemiyor, birebir kol ölçüsünde. Yine iğneyi çıkartıyorum. Bu sefer dördünü birden iğneliyorum. Karşı tarafını da iğneliyorum. Çıt çıtlarını taktım. Çıt çıtların ilk birinciyi yaka mesafesinden iki santim aşağıya işaretledim. Daha sonraki çıt çıtların arasında yedişer santimlik mesafeler var. Bu şekilde bastıktan sonra elbisenin dikimini tamamladım.